Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar, Twitter sayfamdan bahsediyorum. İki videom arasında e, ki gelişmeleri sizlere Twitter aracılığıyla aktarıyorum. O yüzden Twitter sayfamı da takip ederseniz faydalanmış olursunuz. Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümüne koyuyorum. Kripto para piyasa değerimize baktığımızda arkadaşlar dünden bugüne hemen hemen bir beş altı milyar dolarlık bir kayıp görüyoruz. Şu anda iki yüz elli altı nokta dokuz milyar dolarlar mertebesinde. Bu paranın yüzde altmış altı nokta sekiz milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında yüzde altmış beşe çıktığını görüyoruz. Dün yüzde altmış dört nokta altılar seviyesindeydi. Nitekim Bitcoin dominansı ile alakalı, e, şu trend hattı kırıldığından beri aşağı yönlü bir momentum olmamasından dolayı şöyle bir şey söylemiştim. Altcoin'lerin Bitcoin pariteleri sadece ve sadece Bitcoin fiyatının stabil hareket ettiği zamanlarda bir e, avantaj sağlayabilir. Ama Bitcoin'de aşağı veya yukarı fark etmez, dramatik hareketler gördüğümüzde genelde Bitcoin dominansı lehine bir artış olur demiştim. Nitekim dün de öyle oldu. Fiyat çakılmasına rağmen Bitcoin dominansı yukarıya doğru yüzde altmış altı nokta altılara kadar bir sıçrama yaptı arkadaşlar. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda arkadaşlar dünle aynı seviyelerde bir nokta bir milyar dolar seviyelerinde olduğumuzu görüyoruz. Bu hafta sonu için oldukça iyi bir, e, seviye. Yani, e, şu anda halen daha trade iştahının devam ettiğini gösteriyor arkadaşlar. CoinFarm'da yine Bitfinex'te ekstrem bir seviye var. Short pozisyonların yüzde altmış ikilere çıktığını görüyoruz. Bu şu demek olabilir arkadaşlar. Yukarı yönlü bir iğne atma şeklinde bu shortlar likidite edilebilir. Bu mümkün olan bir şey. Nitekim daha önce her zaman olmasa da böyle örnekler görmüştük. Dolayısıyla short pozisyonda olan arkadaşların özellikle bunu dikkate almalarını tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, dün arkadaşlar dört saatlik mumumuzu şu paralel kanalımızın, e, altında kapattıktan sonra, e, bir tweet atmıştım. Demiştim ki evet, e, aşağıda dört saatlik mum kapattık ama hacim, e, kırılmayı desteklemiyor. Dolayısıyla günlük kapanışı izlememiz gerekir demiştik. O bize yön gösterecek demiştik. Nitekim günlük kapanışımızı, özür diliyorum. Günlük kapanışımızı tam olarak paralel kanalın içinde yaptık burada arkadaşlar. Dolayısıyla günlük mumumuzu aşağıda kapatmadığımız müddetçe bu paralel kanalın içinde olmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla izlediğimiz alanlarda bir değişiklik olmayacak. Yukarıda birinci izlediğimiz direnç alanı dokuz bin yedi yüz seviyesi olacak arkadaşlar. Bunun hacimli kırılması durumunda on bin elli, on bin beş yüz diye hep anlattığım majör direnç alanımızı izleyeceğiz.
Eğer sekiz bin dokuz yüz ellinin altında, e, günlük mumumuzu kapatırsak, yani bu kanalı aşağıya doğru kırmış olursak da o zaman birinci majör destek alanımız olan sekiz bin üç yüz yedi bin dokuz yüz elli seviyesini izleyeceğiz. Bunda da benim açımdan hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. E, dün e, söylemiştim, boğa piyasalarından bahsedeceğim demiştim arkadaşlar. Bundan neden bahsedeceğim? Genelde insanlarda e, fiyat yukarı yönlü giderken o fiyatın hep yukarı yönlü momentumuna devam edeceğine veya aşağı yönlü giderken hep aşağı yönlü momentumuna devam edeceğine dair bir ön yargı ve yanlış bir düşünce sistematiği var arkadaşlar. E, piyasalarda hiçbir zaman fiyat genel trendlerde de küçük trendlerde de hiçbir zaman böyle doğrusal hareket etmez. Her zaman dalgalanmalar olur ki bizim içinde bulunduğumuz bu kripto para piyasasında bu volatilite dediğimiz fiyat hareketleri çok daha dramatik oluyor. Aşağı veya yukarı yönlü. Dolayısıyla boğa trendlerinde bile bu tip doğrulamaları gördüğümüzü anlatmak istiyorum. Öncelikle boğa trendi, boğa piyasası nedir ondan bahsedeyim. Boğa piyasası bir önceki all time high dediğimiz seviyelerin, en yüksek seviyenin kırılmasıyla oluşan piyasalardır. Yani biz yukarı yönlü hareketlere kısa vadede boğa piyasası diyoruz ama teknik açıdan aslına bakarsanız gerçek boğa piyasası mesela şurada e, logaritmik olarak baktığımızda iki bin on birde Haziran ayındaki zirveyi hemen hemen iki bin on üç Ocak ayında kırmışız. Şu tepe noktasını, en yüksek seviyeyi. Buradan yukarıya doğru yaptığımız bu momentum, işte bu gerçek bir boğa piyasası arkadaşlar. Aynı şekilde Nisan iki bin on üçte bir tepe yapmışız. O Nisan iki bin on üçteki tepeyi Ekim iki bin on üçte kırmışız. Ekim iki, Ekim iki bin on üçten Ee, Aralık iki bin on üçe kadar tekrardan bir boğa piyasasıyla karşılaşmışız. Hepimizin Bitcoin'le, birçoğumuzun Bitcoin'le tanışmasını sağlayan iki bin on yedi rallisinde ise dikkat ederseniz e, Aralık iki bin on üçteki tepe noktası olan bin yüz otuz ikiyi kırdıktan sonra başlamışız ama buraya dikkat etmenizi istiyorum. Burayı kırmışız. Ondan sonraki dönemde ilk doğrulamamızda yüzde otuz beşlik bir doğrulama yapmışız. İkinci doğrulamamızda yüzde kırk birlik bir doğrulama yapmışız. Üçüncü doğrulamamızda yüzde yine kırk birlik kırklık bir doğrulama yapmışız. Dördüncü doğrulamamızda arkadaşlar yüzde otuzluk bir doğrulama yapmışız ve bunu boğa piyasasındayken yapmışız. Bizim boğa piyasasına geçmemiz için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Söylediğim gibi teknik açıdan, teknik prensipler açısından yirmi bin seviyesini kırmamız gerekiyor. Bunu kırsak bile doğrulamalar göreceğiz ki şu anda alçalan trendlerin, alçalan tepelerin içindeyiz iki bin on yedi sonundan beri. Şu anda dolayısıyla genel perspektifte bir ayı piyasasının içindeyiz. Ayı piyasasında bu doğrulamalar son derece normal. Nitekim dün bir istatistikten bahsetmiştim. Temmuz ve Ağustos'ta genelde ortalama dokuz yıldır yüzde otuz beş düştüğümüzden bahsetmiştim ama bu olsa bile ki olması son derece mümkündür. Olur demiyorum, olmaz da demiyorum ama olabilir, olması mümkündür. Olması durumunda da bence yüzde otuzluk otuz beşlik bir düşüş yaşamamız, altı bin seviyelerini bile denememiz durumunda bence bu sağlıklı bir doğrulamadır. Kaygılanacak bir şey yoktur demiştik arkadaşlar. Bunun da bir üstünden geçelim. Yani burada altı bin iki yüze düşsek bile yine bu simetrik üçgenimizin de üstünde olmaya devam edeceğiz. Asıl gösterge trend e, hareketli ortalaması olan iki yüz haftalık hareketli ortalamanın da üstünde kalmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla doğrulamalar evet, e, eğer yüksek kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız doğrudan sermayenizi etkiler ama piyasaların dinamikleri açısından çok da kaygılanacak şeyler değildir arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak isterim sizlere. Aynı zamanda arkadaşlar dokuz haftadır, bu hafta dokuzuncu haftanın içindeyiz. dokuz haftadır aynı alanın içine sıkışmış durumdayız. Bu çok fazla karşılaştığımız bir şey değil. Genelde böyle majör direnç alanlarından tepkileri Bitcoin'de şurada gördüğümüz gibi birkaç hafta da e, reaksiyon alıp aşağı yönlü hareketimiz devam ediyor. Ama dokuz haftadır aynı alandayız. Hacim düşüyor. Dolayısıyla birkaç hafta içinde bu alandan yukarı veya aşağıya dramatik bir şekilde haftalık mumlarda da onu göreceğiz. Aşağı veya yukarı çok ciddi momentumlarla çıkacağımızı düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bugün söyleyeceklerimin bunu da söyledikten sonra sonuna geliyorum arkadaşlar. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı, mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar için bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videolarımı izlemeden başlıklara bakarak yorum yapmayın. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.